Şuyu buldu. Ama hiçbir zaman Kürtçülük yapmadı. Hatta Kürdün ve Türk'ün ayrışmasının mümkün olmadığını savundu. Bunu eserlerine cesaretle yazdı. Siz Türklerin kuvvetisiniz, onlar sizin beyninizdir, aklınızdır ifadelerini geçirdi kitaplarına. Ne zaman isyan kalkışmalar olduysa onları yatıştırıcı konuşmalar yaptı. otuz bir Mart'ta da öyleydi. Birkaç gün sonra e, yıl dönümünü, yıl dönümü münasebetiyle belki konuşuruz. otuz bir Mart olayı olarak tarihimize geçen. O konuda da yatıştırıcı konuşma yapmasına rağmen götürdüler bunu, ihbarladılar. Çünkü diyorum ya, zaman zaman ilmi enaniyetler, ilmi kıskançlıklar devreye giriyor. Neden o şöhret buluyor gencecik adam da ben bu kadar dirsek çürütmüşüm, ben meşhur değilim falanlar oluyor. Bunlar mümkündür ve netameli bir dönemdir. Herkesin herkesten kuşkulandığı bir dönemdir. Ne zaman zaten bu ülkede insanlardan kuşkulanılmıyor ki? Divan-ı Harbe veriliyor değerli dostlar. Ee, savaş mahkemesinde yargılanıyor İstanbul'un Bayezid'inde Bediüzzaman. Onu konuşacağız reklamlardan sonra.